Merhaba arkadaşlar. Edebiyat Denizi Yayınlarından sevgiler. Bugün sizlerle paragrafın arasına giren cümle sorusu çözeceğiz. Bu bir yapı sorusudur arkadaşlar. Tıpkı anlamlı bütün oluşturma sorularında olduğu gibi burada da bağlayıcı unsurlara çok dikkat edeceğiz. Yani bize verilen cümle ile parçadaki cümleler arasında bir bağlantı kurmaya çalışacağız. Bakalım bize verilen cümleyi okuyoruz önce arkadaşlar. Cümleyi okuduktan sonra parçaya geçiyoruz. Cümlemizde ne diyor? Öykücü bu sorunların ağırlığıyla yorulmuş, beyni ve derinliğini yitirmiş düş gücüyle öyküsünü üretecek ortamı kolay kolay bulamaz cümlesi getirilmelidir. Hangisinden sonra diyor sorumuz. Arkadaşlar hemen parçamı okumaya başlıyorum. Öykücünün öykünün malzeme kaynağına yakın olması ve malzemenin çokluğu istenen öykünün üretilme, üretilebilmesi için yeterli değildir. Bu cümle buraya gelmez. Herhangi bir bağlayıcı unsur söz konusu değil. Malzemenin çoğalması günlük yaşamdaki sorunların da çoğalması demektir. İşte arkadaşlar dikkat, dikkat ediyoruz. Buradaki sorun sözcüğü dikkat ederseniz bize verilen cümlede de mevcut. Bağlayıcı unsurumuz sorun sözcüğüdür. Hemen ben ikinci cümleden sonra bize verilen cümleyi okuyorum. Öykücü bu sorunların ağırlığıyla yorulmuş beyni ve derinliğini yitirmiş düş gücüyle öyküsünü üretecek ortamı kolay kolay bulamaz. Devam ediyorum. Uykularından, dinlenme zamanlarından çalınmış zamanla bir şeyler ortaya koymaya çabalar, duruma düşer diyor. Arkadaşlar dikkat ettiniz değil mi? Yani birinci, ikinci cümledeki sorun sözcüğüyle bizim öncül cümlemizdeki sorun sözcüğü birbiriyle bağlantılı olduğundan ikinci cümleden sonra biz so- soru kökündeki cümleyi getirebiliriz. Cevabımız B arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere, beni takip edin.